Evet arkadaşlar. Turşularım oldu hazır. Gördüğünüz gibi bu üzümden. Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün üzüm turşusu yapacağım. Üzüm turşusunu daha önceki videomda da yapmıştım. Belki görmeyenler olur. Onun için tekrar dedim üzüm zamanı. Şimdi tekrar yapayım. Tekrar tarifini vereyim size. Benim arkadaşım getirdi bunu, kendi bağından toplamış getirmiş. Biz buna parmak üzümü diyoruz arkadaşlar. Böyle iri iri güzel tatlı, çok tatlı bir üzüm. Çekirdekli bu üzüm. Yıkadım ben bunları. Temizledim, çöpünden ayırdım. Şimdi böyle kavanozlarıma dolduracağım. Önce bir şerbetini göstereyim. Burada 3,5 kilo üzümüm var arkadaşlar. Burada da 4 su bardağı, şöyle bu su bardağının 4 su bardağı şeker ölçtüm ben. 4 su bardağı şekerim var. Şimdi burada da 1,5 litre suyum var ama hepsini koymayacağım. Ben bu şekeri bir eriteceğim önce. Şöyle 300 gram kadar kaldı suyum. Bu turşu arkadaşlar bu ilacıyla oluyor. Biz ilaç katıyoruz buna. Bu ilaç olmazsa durmuyor. Yani şöyle göstereyim. İlaçta da salislik asit yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Salislik asit. Bu 3,5 kilo üzüme şöyle silme bir yemek kaşığı, bir paket yetti. Burada 10 gram var. Pakette de 10 gram var. 3,5 kilo üzüme yetiyor 10 gram. Şimdi ben bunu şekerle birlikte bu ilacı eriteceğim güzelce. Böyle kaşıkla karıştırıp erimesini sağlayacağım. Böyle bir yandan da üzümlerimi doldurayım. Yıkadım, temizledim üzümü. Bu bizim olmazsa olmazımız arkadaşlar. Bu Nevşehir'de herkes yapar bunu yani. Sadece ben Nevşehir'de gördüm bunu. Başka her yerde yok yani. Herkes yapmıyor bunu. Bizim Nevşehir yöresine ait. İç Anadolu bölgesinde yapıyorlar. Pazardan üzümü satın alıp da turşu yapacağım deyince pazarcılar merak ediyor. Turşu nasıl oluyor diye. Yani bildiğimiz turşulardan değil aslında. Komposto bir nevi.
Şimdi bunu doldurdum. Bunu da doldurayım. Üzümlerimi doldurdum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi şekeri de erittim ilacını katarak. Şimdi suyunu koyacağım. Bu kadar basit yani. Bismillahirrahmanirrahim. 1,5 kilo suyun hepsini koymamıştım. Şöyle 300 gram kalmıştı. Şimdi bunu da kalanını da şöyle başlarına koyacağım. Eksiklerini şöyle tamamlayacağım. Bu kadar. 1,5 kilo da su gitmiş oldu işte. 1,5 kilo su, 4 su bardağı şeker, 10 gram da ilaç. Bu kadar arkadaşlar. Üzümüm 3,5 kilo. Şimdi kapatacağım ağızlarını. Sıkıyorum böyle. Bir de böyle alt üst ediyorum. Hani şekeri, ilacı iyice birbirine karışsın diye. İşte bu kadar arkadaşlar. Bunun hiçbir zorluğu yok. Bu kadar. Serin yerde muhafaza ediyorum arkadaşlar. Allah izin verirse 2 ay sonra yenmeye hazır. Bunu yerken de şerbetiyle beraber kaselere koyup yemeğin yanında yemesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli olur yani. Biz çok severiz bunu. Beğendiyseniz yorum yapın. Kanalıma abone değilseniz eğer, abone olursanız çok sevinirim. Kanalımda kalın, hoşça kalın.